Sonra ben ahşaptan ufak ufak oyuncaklar, şeyler yapmaya başladım. Çocuklar onlar oynadıkça mutlu oldum.
Mersin'in Silifke ilçesinde yaşayan 58 yaşındaki Mustafa Beceren, evinin alt katındaki depoyu atölyeye çevirerek yaptığı ahşap oyuncak, bisiklet, kaykay ve yürüteçleri mahallenin çocuklarını mutlu etmek için dağıtıyor. İnşaat firmasından emekli olduktan sonra kendi torunu ve apartmanda yaşayan çocuklar için ahşaptan oyuncaklar yapmak üzere kolları sıvayan Beceren, evinin alt katındaki depoyu atölyeye çevirdi. Hafif ahşap oyma ve birleştirme aletleri satın aldı. Önce basit oyuncaklar yaparak apartmandaki çocuklara hediye eden Beceren, ahşap işleme işinde ustalık kazandıkça tahta bisiklet ve kaykay üretmeye de başladı.
Tamamen ahşaptan, hiçbir yerinde demir yok. Ne diyorlar ona, sıkıntı mı diyorlar, ondan yaptık işte. Bir tane üç tekerli yaptık. Yani bizim eski zaman dediğimiz yürüteçlerden yaptım. Çocuklar bunlar burada evimizin önünde biniyorlar. Çok mutlu oluyorlar. Ben de mutlu oluyorum onlarla birlikte. Onlarla birlikte ben de oynuyorum. Onlarla birlikte ben de.
Yaptığı objelerin tamamında geri dönüşüm malzemesi kullanan Beceren, çocukların kendilerine özel oyuncak ve bisiklet siparişlerini de geri çevirmiyor. Salgın döneminde çocuklara ahşap oyuncaklar yapmaya karar verdiğini söyleyen Beceren, çocukların yüzleri güldüğü zaman kendisinin de mutlu olduğunu ifade etti.
Oturduğumuz apartman 8 daireli bir apartman. En yaşlılarıyım. Her evde 2 tane çocuk var. Üstelik bunlar küçük. Aşağı çocuklar oynuyordu. Ben de onlarla birlikte indim. Oynamaya başladım ilk önce. Dede olarak hepsi bana dede diyorlar çünkü. Sonra ben ahşaptan ufak ufak oyuncaklar, şeyler yapmaya başladım. Çocuklar onlar oynadıkça mutlu oldum. Ondan sonra dedim ya bunlara ben daha güzel şeyler yapayım.
Beceren, internetten ya da kendi çektiği fotoğraflardan yola çıkarak oyuncak şablonlarını oluşturduğunu dile getirdi.
Tamamı el emeği ve geri dönüşüm ürünlerinden, yani ahşap sandık parçası, tahta parçası, ambalaj parçası, herhangi bir odun parçası gibi. Onlarla çocukluğumuzun oyuncaklarını, günümüzün değişik objelerini oyuncak şeklinde dönüştürme şeklinde burada vakit geçiriyorum.